Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Mete'ye şaka yapacağız. Şaka videosu. Bak şimdi. Şimdi bu su görüyorsun değil mi?
Evet su.
Ha? Şimdi suyun altına bunu koyacağım. Ve şimdi bunu kapatacağım. Üstüne. Tam biraz daha şöyle tutayım.
Hı hı.
Kapatacağım. Açtığımda içinden bakınca içindeki su şeyi görünmeyecek. Düğme.
Aha.
Yapabilir miyim? Ha? Ama buradan bakınca görünecek. Fokus. <laughs> Fokus. Enerjimizi veriyoruz. Şimdi tam üstünden bak şunu. <laughs> Şimdi şurada kamerayı salla. Kamerayı salla. <laughs> Evet arkadaşlar, Mete'ye şaka yaptık. İlk şaka videomuzun sonuna geldik.